Tren istasyona yanaşıyor, saat dört. Bu tren saat dört olduğu için mi istasyona geldi, yoksa tren geldiği için mi saatler dördü gösterdi? Bu açmaz yüzyıllardır felsefe ve bilim çevrelerinde tartışılan ünlü bir sorundur. Özetle zamanın edilgen olup olmadığı konusunun altını çizer. Zaten zamanın bizim uydurduğumuz bir illüzyon, yani edilgen olduğu yaklaşımı da bu bakıştan türer. Ancak iki bin yirmi dördün sonunda İtalyan fizikçiler bu soruya çarpıcı bir yanıt verdi. Ve bu yanıt sadece bu felsefi bilmecenin ötesine geçerek Einstein'ın genel görelilik teorisini ve uzay zaman kavramını derinden sarsacak sonuçlar doğurmuş olabilir. Zamanın bir illüzyon, bizim duygularımızın bir sonucu olduğunu düşünen izleyicilerimizin yanıldığını şimdiden söyleyebiliriz. İnsanlık tarih boyunca zamanın doğasını anlamakta zorlanmıştır. Ancak iki bin yirmi dört yılında İtalya'da yapılan deneysel bir çalışma, zamanın kuantum düzeyinde dokunmuş ve Einstein'ın dediği gibi pasif bir çerçeveden çok etkin bir değişken olabileceğini öne sürüyor. Eğer bu iddia doğruysa, bugüne kadar büyük övgüyle bahsettiğimiz Einstein'ın uzay zaman tanımı, yani genel görelilik teorisi yeniden ele alınmak zorunda kalabilir. Dahası zamanın bizim geliştirdiğimiz bir kavram olduğu ve doğada zaman diye bir şeyin olmadığı gibi yaklaşımlarda tartışmaya açılmak zorunda kalacaktır. Bu durum özellikle felsefeciler arasında ciddi bir heyecan ve merak yarattı açıkçası. Zaman fizikçiler için biz sıradan insanların anladığından çok daha farklı bir sorun. Fizikçilerin en iyi iki teorisi arasında zamanın tutarsız davranışı onlar için büyük bir engel olarak karşımıza çıkıyor. Bu engel evrendeki tüm fiziksel olayları açıklayabilecek her şeyin teorisi olarak adlandırılan çerçeveyi geliştirmelerini zorlaştırıyor. Zamanın doğasına dair bu yeni bulgular hem bilim dünyasını hem de felsefeyi derinden etkileyecek gibi görünüyor. Aslına bakarsanız zaman üzerine tartışmalar insanlık tarihinde her dönemde önemli bir konu olmuştur. Antik Yunan'da bile zaman konusundaki görüşler çelişkiler içeriyordu. Heraklitos zamanın sürekli bir değişim ve akış süreci olduğunu savunurken, Parmenides bunun tam tersini iddia etmiş ve zamanın bir illüzyon, duygusal bir yanılgı olduğunu öne sürmüştür. Günümüze geldiğimizde zaman anlayışına en büyük katkıyı Einstein yapmıştır. Einstein zamanın göreli olduğunu bir akıl deneyiyle ortaya koymuş ve hepimize hız ile kütle çekiminin zamanı yavaşlattığını öğretmiştir. İlk kez zamanın yüksek hızlarda yavaşladığını duyduğunuzda hadi canım dediğinizi hatırlıyor musunuz? Şaşırtıcı bir fikir gibi gelse de günümüzde bu görelilik kavramı deneysel olarak kanıtlanmış ve artık kimsenin üzerinde tartışmadığı bir gerçek haline gelmişse de zamanın basit bir çerçeveden çok ötede etkin bir yapısı olabileceğini bilim insanları ele almaya başladılar. Einstein'ın teorileri zamanın doğasını anlama yolunda devrim yaratmıştır. Ancak bugün zamanın kuantum düzeyde nasıl davrandığını inceleyen yeni çalışmalar bu anlayışımızı bir kez daha gözden geçirmemiz gerektiğini düşündürüyor.
Belki de zaman düşündüğümüzden çok daha karmaşık ve sıra dışı bir fenomen. Einstein zamanı bağımsız bir kavram olarak ele almaz. Zaman uzayla birleşerek uzay zaman, space-time adı verilen dört boyutlu bir yapıyı oluşturur. Açıkçası space-time'ın doğrudan Türkçe çevirisinin uzay zaman olduğundan emin olmamakla birlikte genel olarak kullanılan terim uzay zaman oluyor. Uzay zaman evrenimizin adeta kumaşıdır. Einstein'ın genel görelilik teorisi ve uzay zaman yaklaşımına göre zaman evrenin dokusunun bir parçası ve bir boyutudur. Ancak zamanın kendisi salt bir varlık olarak sistemi etkileyemez ya da sistemin durumunu değiştiremez. Sadece sistemlerin dinamiğine bir çerçeve sağlar. Bu bakış açısı makroskobik düzeyde gözlemlenen olayların çoğunu açıklamakta son derece başarılıdır. İşte bu başarı genel ve özel görelilik teorilerinin gücünü ortaya koyar. Ancak zamanın kuantum mekaniğindeki tanımı bu teorilerle uyumlu değildir. İşte bu zaman tanımları arasındaki fark kuantum mekaniği ile genel görelilik arasında önemli bir uyumsuzluk yaratır. Peki bu uyumsuzluk nasıl tanımlanır? Kuantum mekaniğinde zaman sistemin dışından gelen sabit bir parametredir ve sistemin dinamiklerinden tamamen bağımsızdır. Kuantum seviyede zaman gözlemlenebilir olmadığı için bu düzeyde doğrudan bir etkisi yoktur. Bu ne demek derseniz, süperpozisyon halindeki bir sistem zamanın akış hızını arttırmaz veya azaltmaz. İşin özü, zaman bir parçacığın konumu, momentumu veya enerjisi gibi ölçülebilir özelliklerinden biri değildir. Kuantum sistemlerdeki gelişmeler zamanı etkilemez. Ancak makroskobik düzeydeki sistemlerdeki olaylar zamanı etkiler. Her iki sistemde de zaman hiçbir fiziksel gerçeklik üzerinde etkiye sahip değildir. Özellikle Einstein'ın teorisindeki zaman tamamıyla edilgen bir yapıdadır. Sistem zamanı etkileyebilir ama zaman sistemi etkileyemez. Bunu somutlaştırırsak, büyük bir kara deliğin kütlesi zamanı yavaşlatırken zamanın varlığı kara deliğin varlığıyla ilgili hiçbir şey yapamaz. Kuantum seviyede ise kesinlikle böyle bir durum söz konusu değildir. Bir süperpozisyon halinin varlığı zamanı yavaşlatmaz veya hızlandırmaz, varlığını ortaya bile koymaz diyebiliriz. İşte bu iki teorinin örtüşmemesiyle ilgili sorun yıllar önce tanımlanmıştı ancak çözüme yönelik ilk teorik adım bin dokuz yüz seksen üç yılında atılabilmişti. Don Page ve William Waters zamanı bir kuantum sistemin içsel bir özelliği olarak tanımlamayı ve bunu kuantum dolanıklık yoluyla açıklamayı hedeflediler. Don Page, ünlü fizikçi Stephen Hawking'in danışmanlığında Caltech'te eğitimi tamamlamış Kanadalı bir teorik fizikçidir. Kuantum zaman kavramı gibi pek çok fizikçinin dokunmak istemediği bir alana cesurca yaklaşmasıyla tanınır. William Waters ise Teksas'ın bağrından çıkıp bizlere kuantum bilgi teorisini kazandıran bir diğer cesaretli teorisyendir. Bu iki bilim insanı zamanın kuantum seviyesindeki durumuna dair bizlere önemli bir yol haritası sunmuşlardır. Page ve Waters'ın teorisi iki bin yirmi dört yılının sonunda yapılan bir deneyle ispatlanmış ve zamanın sadece bir algı olduğunu savunanları yepyeni bir düşünce noktasına taşımıştır. Bu bulgular zamanın doğasına dair anlayışımızda devrim yaratabilecek bir potansiyele sahiptir. Page ve Waters'ın kuantum seviyedeki zaman tanımında Zaman mutlak bir arka plan parametresi değil, sistemler arasındaki ilişkilere dayalı bir fenomen olarak ele alınır. Bu yaklaşım özellikle kuantum kütle çekimi alanında zamanı anlamak için önemli bir çerçeve sunar. Bu teoriye göre kuantum seviyede zaman genel görelilikte olduğu gibi pasif değil, etkendir. Aslına bakarsanız zurnanın zırt dediği yer de burası. İki teori arasındaki en büyük farklılaşma birinde zamanın pasif, diğerinde aktif olmasıyla açıklanıyor diyebiliriz. İşte bu deney zamanın aslında pasif olmadığı hikayesini kuantum seviyesinde ispatlamış gözükmektedir. Konu biraz karışık olduğu için somutlaştıra somutlaştıra ilerleyeceğiz. Page ve Waters zamanı evrendeki bir alt sistemin başka bir alt sistemle olan ilişkisi üzerinden tanımlar. Yani bir kuantum sistemindeki bir alt sistem başka bir alt sistemin durumuna referansla zaman deneyimi yaşar. Bu zamanı göreli bir kavram olarak ele alır. Evet, konu çok teorik olduğu için her zamanki gibi yapalım ve açıkça somutlaştıralım. Bir saat düşünelim. Klasik anlayışta bu saat zamanı ölçen bir araçtır. Ancak Page ve Waters'a göre sadece saat kendi başına zamanı ölçemez. Zaman saatin tiktakları ile çevredeki diğer olaylar arasındaki ilişkiden doğar. Ve videomuzun en başına dönüyoruz. Örneğin bir trenin istasyona varışını belirlemek için saatin on altıyı göstermesi gerekir. Bu durumda zaman saatin hareketiyle trenin hareketi arasındaki ilişkiyle anlam kazanır. Yalnız Antik Yunan döneminde bu konunun tartışılmış olması da akıl alır gibi değil gerçekten. Özetle bu anlayışa göre zaman bir olayın başka bir olayla olan ilişkisiyle ortaya çıkar. Yani zaman mutlak bir gerçeklik değil, sistemlerin birbiriyle olan bağlantısının bir sonucudur. İşte Page ve Waters'ın modeline göre bu durum kuantum düzeyindeki zamanı tanımlar. İki kuantum parçacığı ele alalım. Bu parçacıklardan biri diğerine göre zamanı ifade eden bir referans sistemi olarak işlem görebilir. Bu noktadan sonra somutlaştırmayla ilerleyeceğiz ama arkanıza yaslanın ve rahat bir şekilde bizi dinleyin. Evet, kuantum sistemde zamanı anlamak için yapacağımız somutlaştırmaya dönersek, parçacık A bir kuantum saati gibi düzenli olarak salınıyor. Parçacık B'nin hareketi parçacık A'nın salınımlarına göre ölçülüyor. Bu durumda zaman parçacık A'nın durumu ile parçacık B'nin durumu arasındaki ilişkiden doğuyor. Parçacık A'ya zaman, parçacık B'ye ise sistem dersek, parçacık B'nin durumları parçacık A'ya göre tanımlanır. Böylece evrensel bir saat olmadan da zaman algısı oluşturulur. Başka bir somut örnek olarak kum saatini ele alalım. Kum aşağı akarken geçen zamanı gözlemleyebiliriz. Ancak kumun akışını başka bir sistemle ilişkilendirmezsek ne kadar zaman geçtiğini anlamak mümkün olmaz. Örneğin kumun bir miktarının akışı bir tik tak sesine ya da başka bir ölçüme bağlandığında zaman kavramı ortaya çıkar. Örnek olarak şu an ekranda gördüğünüz kum saatinin arkasındaki deniz olmasa, dalgaların salınımı olmasa zamanı tam olarak veya kumun ne kadar aktığını tam olarak anlayamayabiliriz. Yani kuantum seviyede zaman ya da saat ya da ölçüm tek başına bir şey ifade etmiyor. Başka bir sistemdeki gerçekleşen olaylarla ilişkilendirilmesi gerekiyor.
Page ve Waters'ın modelinin bugünkü anlamına baktığımızda zaman tek başına var olan bir şey değildir. İki veya daha fazla sistem arasındaki değişimlerin ve ilişkilerin bir ürünüdür. Saatler gerçek zamanı ölçen araçlar değil, sadece diğer olaylarla ilişkilendirme yapmanıza olanak sağlayan araçlardır. Bu durum kuantum seviyesinde de geçerlidir. Kuantum parçacıkların birbiriyle olan etkileşimi zamanı ilişkilendirmenin en temel yoludur. Eğer Page ve Waters'ın zaman tanımı yalnızca teorik bir çerçeve olarak kalırsa, bu yaklaşım Einstein'ın genel görelilik teorisini doğrudan tehdit eden bir yapıya sahip değildir. Ancak Page ve Waters'ın kuantum düzeyindeki zaman tanımının deneysel olarak doğrulanması, zamanın mutlak bir varlık yerine sistemler arası bir ilişki olduğu gösterilirse, bu durum Einstein'ın pasif zaman çerçevesi ya da genel görelilik teorisinin gözden geçirilmesini zorunlu kılabilir. İtalyan fizikçiler Rönesans sanatçıları gibi boş durmamışlar ve Einstein'ın genel görelilik teorisini tehdit etme potansiyeli olan bu zaman kavramı üzerine bir deney tasarlamışlar. Alessandro Coppo, Alessandro Cocculi ve Paolo Verrecchia işte bu konuya el atmışlar. Fizikçiler az önce anlattığımız Page-Waters mekanizmasını uygulayarak zaman kavramını kuantum mekaniği çerçevesinde tanımlamaya yönelik bir prosedürü hayata geçirmişler. Peki bu fizikçiler nasıl bir deney yapmışlar derseniz, çok kabaca somutlaştırarak ilerliyoruz. Öncelikle ikili saat sistemi düşünmüşler. Bu ikili sistemden bir tanesi bir atom grubunu oluşturuyor ve bunların spinleri manyetik bir sistemle belirlenebiliyor. Bu sistem zamanı ölçmek için bir referans olarak kullanılacak. Bu sistemle zamanı nasıl ölçmüşler derseniz, spin sistemi kuantum mekanik özelliklere sahip bir parçacıktır ve genellikle iki durum arasında olabilir. Manyetik alanın etkisiyle bu spin zaman içinde düzenli bir şekilde yukarıdan aşağıya veya aşağıdan yukarıya hareket eder. Bu bir tik tak hareketine benzetilebilir. Yani spin değeri yukarıdan aşağıya geldiğinde tik, spin değeri aşağıdan yukarıya çıktığında da tak, aynen bir saatin saniyesinin ilerlemesi gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu deneydeki ikinci sistem ise evrimleşen sistem diye tanımlanmış. Bu sistem bir harmonik asilatör olarak seçilmiş. Bunu bir yay gibi ya da bir yay üzerinde salınım yapan bir kütle gibi düşünebilirsiniz. Bu sistemin dinamiği nasıl hareket ettiği saat sistemiyle ilişkilendirilerek tanımlanacak. İkinci sistemimiz yani evrimleşen sistem bir yay üzerinde hareket eden bir kütle gibi çalışıyor. Bu sistem sürekli olarak ileri geri hareket eder, salınım yapar. Bu hareketin herhangi durumu, örneğin konumu veya hızı saat sisteminin tik taklarına göre tanımlanır. Yani spin yukarı gittiğinde hareket aşağıdaki yay sistemde bir aşağı gidiyor. Spin bir dönüş daha yaptığında bir aşağı daha gidiyor gibi, yani zaman olarak kullanılan sistemle hareket olarak kullanılan sistem ilişkilendirilmiş gibi gözüküyor. Bu iki sistem birbirlerine bir basınç veya benzeri bir şey uygulamaz ama bu iki sistem arasında kuantum dolanıklık Vardır dediğimiz anda her şeyin nasıl ortaya çıkacağını özellikle meraklı izleyicilerimizin hemen kavradığını düşünüyoruz açıkçası. Deney başladıktan sonra saat sistemi manyetik alanın etkisiyle spin yukarı olan konumu spin aşağıya geçer ve saat ilk tik takını yapar. Yani spin yukarıdan spin aşağıya geçtik, zaman geçti, saat ilk tik takını yaptı gibi düşünürsünüz. Bu zamanın akışının miktarını doğrudan insanlar belirlemiş oldu ya da doğrudan bilim adamları belirlemiş oldu. Evrimleşen sistemin durumuna baktığımızda ise saat sistemi spin aşağıya geçtiğinde yay sisteminin konumu da x bir olmuş oldu. Yani onda da bir ilerleme olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumun sebebi kuantum dolanık iki sistemin birinin spin değerinin ölçülmesini, diğerinin spin değerini de belirlemesi olmasıdır. Yani zaman sistemi olarak tanımladığımız unsurun spin değeri, yani zamanın durumu, hareketin, sistemin durumunu kuantum dolanıklık sayesinde belirlemiş oluyor. İşte bunu dediğimiz anda sanırım herkes aslında zamanın içsel bir değişken olmadığını ya da zamanın pasif bir değişken olmadığını doğrudan anlamış oldu. Yani kuantum dolanıklık iki sistemden bir tanesi zamansa bu sistemdeki herhangi bir ölçümün ya da bu sistemdeki herhangi bir zaman ölçümünün hareket sisteminin, yani diğer sistemin sonucunu belirlemesinden hareketle aslında zamanın kuantum dünyada bir içsel değişken olduğunu, yani sonucu etkilediğini söyleyebiliriz ki deneyin sonucunda da buna yakın bir açıklama yapılmış. Kuantum seviyede zaman tanımlamasının yapılması gerçekten çok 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 önemli bir gelişme olarak ele alınıyor. Ancak burada esas önemli bir konu ise Einstein'ın genel görelilik teorisinde tanımladığı pasif çerçeve zaman kavramının, yani zamanın makro sistemlerin sonucunu hiç değiştiremediği yaklaşımının aslına bakarsanız kuantum seviyede böyle olmadığı ve zamanın pasif bir değişken olmadığı sonucuna varılmış olması. İşte bu noktadan hareketle Einstein'ın genel görelilik teorisindeki uzay zaman kavramının da baştan gözden geçirilmesinin gerekebileceğini biz iddia ediyoruz. İşte bu bulgular Einstein'ın genel görelilik teorisindeki zaman anlayışı ile belirgin bir çelişki yaratabilir. Genel görelilikte zaman yalnızca geometrik bir çerçeveyken kuantum seviyede durum böyle değil. Eğer bu bulgu doğrulanır ve zamanın kuantum düzeydeki sistemleri aktif bir şekilde etkilediği gösterilebilirse Einstein'ın zamanın pasif bir çerçeve olduğu anlayışı sorgulanmak zorunda kalacaktır. Yapılan bu deneysel olay genel görelilik teorisini tamamen çürütmese de zamanın doğasına dair yeni bir birleşik model geliştirmesini zorunlu kılacaktır. Bilimseverler, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.